Merhaba sevgili dostlar. Bugün tarihin önemli bir evliliğinden bahsedeceğim. Niye önemli? Tarihin ilk günlerinden itibaren bilinen, günümüze kadar gelen bir destansı evlilik bu. Bu evliliğin temeldeki anlamı da bolluk ve bereket. Dünya üzerindeki bolluk ve bereket bu evlilikle beraber başlar diye düşünür Sümerliler ve o günden bugüne kadar çeşitli şekillere bürünerek günümüze kadar geldiğini biz biliyoruz. Onları da biraz sonra açıklayacağım size. Bu evlilik nasıl olmuştur? Şimdi Tanrıça İnanna'yı biliyoruz. Fettan, cilveli, bolluk, bereket getiriyor ama yeryüzünün en önemli tanrıçası olduğunu düşünüyor ve tanrıçalar, tanrılar listesinde ön sıralara kadar gelebilmiş ve buradaki marifetleriyle aslında ön sıralara kadar gelebilen bir tanrıça İnanna'yı biliyoruz. Uruk kentinin de önemli bir e, tanrıçası biliyorsunuz. Uruk kentinin tanrısı aslında An koruyucu tanrı ama hem Dumuzi hem de İnanna Uruk'ta yaşadığı için e, ikisi de Uruk kentinin de aynı zamanda e, Gılgamış Destanı'nda da size anlattığım gibi koruyuculuğunu üstleniyor ve Uruk'la sürekli ilgililer. Şöyle bir olayla hazırlanıyor bu evlilik. Güneş tanrısı Utu, İnanna'nın kardeşi, çoban tanrı Dumuzi'yi kız kardeşine uygun görüyor. Çoban tanrı Dumuzi'yi biz nereden biliyoruz ona bakacak olursak eğer, e, Dumuzi krallar listesine, Sümer krallar listesine baktığımızda dördüncü sırada gelen bir e, kral aslında. İnanna ile evlenebilmesi için ona bir tanrısallık atfediyorlar. Çoban tanrı haline getiriyorlar ve Dumuzi ile İnanna'nın evlenmesini istiyor Utu. Bunun için bunları yapıyor. Sonra ikisinin karşılıklı bir konuşması var. E, yine bu Sümer tabletlerine göre anlattığım için karşılıklı bir konuşmaları var ama ortamda Dumuzi de var. Şöyle bir şey geçiyor. İşte yani o bana denk değil diyor İnanna. E, çiftçi tanrısı Enkimdu bana denk diyor. O diyor benim diyor soframı daha güzel donatır diyor. E, tahıllar getirir, buğdaylar getirir, her şeyi getirir, donatır benim soframı diyor. E, Utu tam cevap vereceksen Dumuzi oradan atılıyor. Diyor ki ben de diyor donatırım sofrayı diyor. Ben de diyor süt getiririm, yağ getiririm, her şeyi getiririm ve çok güzel donatırım diyor. Bu sefer ona şöyle bir bakıyor İnanna. Senin diyor ailen diyor benim ailemle denk düşmez diyor. Öyle deyince Dumuzi duruyor. Hayır diyor, benim ailem senin ailenle denk diyor. Bak diyor böyle böyle. O arada secerelerini döküyorlar. Bu arada hem e, İnanna'nın seceresini biz görmüş oluyoruz hem de Dumuzi'nin seceresini görmüş oluyoruz. Utu da ortamda. Sonunda e, bunlar böyle karşılıklı atıştıkça atıştıkça e, bir müddet sonra İnanna e, çiftçi tanrıdan vazgeçiyor. Diyor ki Dumuzi ile evleneyim. Onun bu kadar ısrarcı olmasından da aslında e, biraz da gururu okşanıyor ve diyor ki evet ben e, çoban tanrısı ile evleneyim, Dumuzi ile evleneyim diye e, düşünmeye başlıyor. Ona olur diyor. O arada böyle birbirlerine aşk dolu sözcükler, yani akabinde nasıl oluyorsa aşk dolu sözcükler söylüyorlar. Bu da biliyorsunuz müstehcenlik Sümer tabletlerinde, Sümer hikayelerinde çok fazla var. E, Onları görüyoruz bir müddet.
Ondan sonra şeyi de söylüyor tabii. Bu arada Dumuzi İnanna'ya diyor ki ben seni diyor köle olarak istemiyorum diyor. Ben diyor seni diyor e, yormayacağım diyor. İşte diyor ip eğirmeni istemiyorum diyor. Koyun postu yolmanı istemiyorum diyor. Sana diyor bolluklu diyor masalar donatacağım ben diyor. Böyle vaatlerde bulunuyor. Onun gönlünü alabilmek için. Demek ki bu vaatler ta o zamanlardan bu yana var. E, tutuluyor tutulmuyor o ayrı bir mevzu. Ama başlangıç itibariyle bunlar var. Aynı vaatleri İnanna'dan da görüyoruz. Diyor ki seni diyor kentine diyor kral yapacağım ben diyor. Ve diyor seni diyor balla diyor şarapla besleyeceğim diyor. O da ona böyle vaatlerde bulunuyor. Ondan sonra bu anlaşmalar yapılıyor. Tabii e, burada Dumuzi sözünü tutuyor. Ona e, böyle taze toplanmış hurmalar yolluyor. E, taze toplanmış böyle tahıllar yolluyor. Birçok şeyler yolluyor. Biz bunu nerede görüyoruz? Biz bunu e, bir e, seramiğin üzerinde, seramik bir kabın üzerinde görüyoruz. Bu seramik kap, kaptan biraz bahsetmek lazım. Arkasında İnanna'nın annesi duruyor bu seramik kapta. Önde de İnanna duruyor. Bir kapının eşiğindeler. O arada da böyle önlerinden üzerlerinde yüklerle Sümerliler geliyorlar ve içeriye böyle bir takım meyveler, sebzeler, işte ne bileyim e, tahıllar filan taşıyorlar. Yani bir nevi çeyizliği, hani vaat etti ya Dumuzi ona. O çeyizlikleri getiriyorlar ve e, içeriye doğru koyuyorlar. İkisi de orada e, onu izliyor. Bu arada Dumuzi e, gerdeğe girmek üzere kapıda sabırsızlıkla bekliyor, kapıyı dövüyor. Bunun üzerine kapıyı açıyorlar, diyorlar ki hani senin biraz daha beklemen lazım. E, çünkü o arada bir takım hazırlıkları var e, anne ile kızın. E, bu hazırlıklarda neler? E, tipik yani her zamanki gibi anne kızına bir takım evlilikle ilgili öğütler veriyor, e, bir şeyler anlatıyor. Ondan sonra kız, ondan sonra da güzel bir banyo yapılıyor. E, tertemiz olunuyor. Hani bu e, gelin banyosu gibi bir şey. E, güzel kokular sürünüyor, güzel yağlar sürülüyor. E, bu şekilde e, İnanna evliliğe hazırlanıyor. Bu evliliğe hazırlandıktan sonra da bir gelin odası da var. O gelin odasında da dikkatimizi çeken anlatılan şey lapis lazuli taşı var ya, onundan bir yatağın olduğu söyleniyor orada. Yani lapis lazuli taşından bir yatak var. Üzerinde güzel yumuşak örtüler falan var. Ama lapis lazuli taşından, yani o lacivert taş dediğimiz o önemli taştan bir yatak kuruluyor oraya. Ve onlar öylece bir araya geliyorlar. Şimdi onların evlendiği gün önemli bir gün. Yani onların evliliği de Sümer'de bolluğun, bereketin başladığı gün olarak bilinir. Onların evlendiği gün aynı zamanda e, bu Sümer şehirlerinde e, kralla başrahibeler de e, evlilik yaparlar. O gün için bir evlilik gerçekleştirirler. Onu da bu zigguratların en tepesinde bu işler için ayrılmış bir odada e, olduğu söylenir. Sümerliler de bunları sürekli kayıtlara alırlar. Yani e, biliyorsunuz Sümer her şeyi yazar çizer.
Onları da kayda alırlar ve o kayıtlar günümüze kadar tabletler vasıtasıyla bize ulaşmıştır. Bu kayıtları yaparlar e, ve ondan sonra da e, hani o sene gelmeyen kralı da anlatırlar, geleni de anlatırlar. Böyle bir düzenleri vardır Sümerlilerin. Daha sonra İnanna tapınaklarında da benzer bir törene rastlarız. İnanna tapınaklarında da İnanna'nın rahibeleri o gün e, tapınaklara gelen e, erkeklerle bir araya gelirler ve bunun, yani oradan da bir para alırlar aslına bakarsanız ve bu parayı da yine e, tapınağa bağışlarlar. E, bunun e, bolluğu ve bereketi artırdığını düşünürler. Yani e, sistem bunun üzerinden gidiyor. E, şimdi bu evlilik töreni çok önemli bir tören. İnanna ile Dumuzi'nin yaptığı bu evlilik töreni daha sonrasında da daha da önemli hale gelecek. E, bu evlilik töreninden sonra e, artık İnanna yukarının, yani yukarı dünyanın e, bir hakimi durumunda. Yani e, yukarıda büyük yukarı denilen, büyük yukarı denilen yerde e, bir hakimiyet kuruyor. Fakat büyük aşağıyı merak ediyor. Büyük aşağı dediği neresi biliyor musunuz? E, yeraltı dünyası. Yani yeraltı dünyasını merak ediyor. Büyük aşağıyı merak ediyor ve büyük aşağıda neler olduğunu görmek istiyor. Aslında e, derdi orayı merak etmek de değil. Oradaki hakimiyeti acaba elime geçirebilir miyim? Yani çünkü öyle bir dünyası var İnanna'nın. Hani hırslı e, ve istediklerini elde etmek üzere bir dünyası var. E, İnanna'nın yapısını aşağı yukarı biliyorsunuz. Hani anlatıyorum sürekli. E, büyük aşağıya inecek. Büyük aşağıya inecek. Büyük yukarıyı biliyor. Büyük aşağıya inecek. Artık Uruk şehrinde de kendi varlığını kabul ettirmiş. Bütün dünyada kendi varlığını kabul ettirmiş. Büyük aşağıya inecek. Peki büyük aşağıda onu e, inmesini gerektiren şey ne? Kız kardeşi Ereşkigal. Ereşkigal büyük aşağının e, tanrıçası. Ereşkigal'ın yanına gitmek istiyor. Aslında belki de oradaki onun hükümranlığına da son vermek istiyor. Orası yazılmıyor ama öyle bir hissiyatımız var bizim bu konuyla ilgili. E, şimdi büyük aşağıya inecek ama bir hazırlık yapması gerekiyor önce. E, bu hazırlığını da yapıyor gerçekten. E, bu arada e, yedi çeşit mücevher takınıyor. Ve üzerine çok güzel giysiler giyiniyor bu arada. E, çünkü o yedi çeşit e, takıyı işte başına bir altın çember, işte boynuna bir lapis lazuli kolye, e, kollarına işte ne bileyim altından bir bilezik. Bunun gibi e, şu anda bilmediğimiz nasıl bir takı olduğu hakkında hiçbir fikrimiz olmayan birkaç takı ismi daha var. Onları da üzerine alıyor e, ve veziriyle beraber e, yola çıkıyor. E, kapısına doğru geliyor ama veziriyle de e, bir konuşması gerekiyor. Çünkü vezirine anlatıyor. Diyor ki ben diyor aşağıya ineceğim ama diyor ben aşağıdan çıkamazsam e, o zaman diyor mutlaka diyor e, tanrılara git ve beni kurtarmalarını söyle diyor.
Bunun üzerine kapıya geliyor. Yedi kapıdan da aşağı kadar inecek. İlk kapıda e, kapının görevlisine sesleniyor, ben geldim diye. Açın kapıyı, ben geldim diye sesleniyor. Şimdi sesleniyor, e, birisi de açıyor kapıyı oradan, e, bir görevli. Aslında o görevlileri de şöyle söyleyeyim size. E, Muazzez Hoca cinler diye yazmış. E, ama başka tab şeylerde de Samuel Kramer filan da Anunnakiler olarak yazmış. Anunnakiler veya cinlerle karşılaşıyor. Onlara diyor ki haber verin diyor kız kardeşime diyor. Onu ziyarete geliyorum diyor. Kapıdaki soruyor Anunnaki, diyor ki niye geldin peki diyor. Çünkü diyor onun diyor kocası öldürüldü biliyorum. Başsağlığı dilemeye gideceğim ona diyor. Bunun üzerine kapıyı kapatıyorlar. Ee, Ereşkigal'ın yanına gidiyorlar. Ereşkigal çok sinirleniyor. Tabletin oraları biraz kırık. Oralarda ne kadar sinirlendiğini tam bilemiyoruz. Fakat enteresan bir e, dize var orada, onu söyleyeceğim size. Ereşkigal kalçasını ısırıyor. E, şimdi ben o dizeyi okuduğumda hani dönüp bir insanın kalçasını ısırabilmesi için e, sürüngen nevi bir şey olması lazım. Yani hani o cinsten belki bir yılan, belki başka bir şey ki yer altında yaşadığı için yılan olma ihtimali yüksekmiş gibi geliyor bana. Yani öyle bir şey olmalı ki e, hani e, kendi kalçasını ısırabilsin. E, kalçasını ısırıyor, çok sinirleniyor. E, getirin bana ama diyor çırılçıplak getirin bana onu diyor. E, zaten öyle olacağı belli çünkü aşağıya inen, yani yeraltı dünyasına inen kişinin e, çıplak olarak inmesi gerekiyor. Biliyorsunuz ölünce hiçbir şeyinizi yanınıza götüremezsiniz. O şekilde inilmesi gerekiyor. Ona rağmen e, çıkanlar soruyor. Yani sen buranın dönülmez bir yol olduğunu biliyorsun değil mi diyorlar İnanna'ya. Biliyorum diyor ama diyor ben diyor başsağlığı dilemeye gidiyorum diyor. Bunun üzerine alıyorlar. Aldıktan sonra işte ilk kapıda işte o ilk altın çemberini çıkartıyorlar. İkinci kapıda işte boynundaki lapis lazuli taşından yapılmış olan kolyeyi çıkartıyorlar. Üçüncüde işte bileğindeki altın bileziği çıkartıyorlar. Böyle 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 aşağıya kadar iniyor ve en sonunda çırılçıplak kalıyor. Ve Ereşkigal'ın karşısına çıkartıyorlar. Ereşkigal'la karşı karşıya geldiklerinde göz göze bakıyorlar. Ereşkigal ona çok söyleniyor, bağırıyor, çağırıyor. Kötü gözlerle bakıyor ve kötü sözler söylüyor. Ama öldürücü darbeyi de son dakikada vuruyor. Nedir o öldürücü darbesi? Ee, ölüm gözüyle bakıyor ona. Ölüm gözüyle baktığı anda artık İnanna yere seriliyor. Cansız, öldü. Onu diyor hemen diyor şu çiviye diyor şu, şuraya asın diyor. Çiviyle oraya asıyor Anunnakiler çevresindekiler ve o orada kalıyor. Şimdi tabii yukarıda veziri bekliyor. Üç gün kadar bekliyor. Üç günün sonunda bakıyor ki İnanna'dan haber yok. İnanna yok ortalıkta. Çıkmıyor etmiyor. Ben anlıyor ki artık o yeraltı dünyasında kaldı. Öyle olunca tanrılara tek tek gidecek tabii. Önce baba Enlil, Enlil'e gidiyor. Diyor ki kızın diyor İnanna diyor O güzel kızın diyor, o kıymetli kızın diyor, Ereşkigal tarafından aşağıda tutuluyor diyor, yer altında diyor. Oradan diyor dışarıya çıkamaz diyor. Öyle deyince Enlil e, ona çok da yüz vermiyor. E, bu bize Yunan mitolojisindeki Zeus'un hikayesini anlatar. Zeus'a da hani yeraltı dünyası ile ilgili, Hades'le ilgili bir müdahalede bulunulmasını istediler. Ama Zeus ne dedi? Oraya müdahale edemem. Çünkü orada da dedi belli bir sayının tutturulması gerekiyor dedi. Yani yeryüzünde yaşayanlar kadar ölüp de Hades'i besleyecek olanların da olması gerekiyor dedi. Aynı havayı biz Enlil'in buradaki tavrından da alıyoruz. Çünkü yeraltı dünyasına giden birisi yeraltı dünyasındaki nüfusu düzenliyor. Yani orada kaç kişi olması gerekiyorsa onların orada olması gerekiyor. Yukarıdakiler ayrı, aşağıdakiler ayrı. Aşağıda da belli bir grubun olması gerekiyor. Yeraltı dünyasına da ölenlerin gitmesi gerekiyor. Orada da bir denge var. Enlil yüz vermiyor. Aynı Zeus'un yüz vermediği gibi. Sonra gidiyor, diğer tanrılardan birkaç tanesine gidiyor vezir. E, onlardan da yüz bulamıyor. Çünkü hiç kimse Hades'in Yunan mitolojisindeki veya Sümer'deki anlatımıyla e, yeraltı dünyasının, aşağı dünyanın işine karışmak istemiyor. O nedenle en sonunda tabii kime gidecek? Enki'ye gidecek. Enki çünkü hem yeryüzünün hem yeraltının bütün olayların hakimi ve bütün e, bu işlerde, kurgusal işlerde onun parmağı olur. Enki'ye gidiyor. Enki İnanna'ya kıyamıyor. Diyor ki yani diyor onun olması lazım. O bize lazım diyor. Yani hani burada o bize lazım diyor. Bunun üzerine e, bir e, tırnağındaki kiri çıkartıyor. E, hatta öyle bir dize ki o kırmızı boyalı tırnağındaki bir kiri çıkartıyor. Ee, bizim de aklımıza şu geliyor, yani kırmızı boyalı, kınalı gibi filan. Yani hani acaba bu diyoruz tırnak boyalarının da belki ilk başlangıcı o dönemler mi diye de aklımıza gelmeden duramıyoruz. Şimdi bunları çıkartıyor, bir yaşam ekmeği oluşturuyor onunla ve bir yaşam suyu oluşturuyor. Bu yaşam ekmeğiyle yaşam suyunu adamlarına veriyor ve vezire veriyor. Alın diyor, bunlarla beraber aşağıya inin diyor. Şimdi Enki yolluyor ya bunları. Ereşkigal'a gidiyorlar. Ereşkigal çok sesini çıkartamıyor Enki'den emir geldiği için. E, ve e, onlara diyor ki işte diyor burada diyor cansız bedeni diyor. Onun üzerine bize de o beden lazım diyorlar almaya gidenler. E, onu oradan o çividen indiriyorlar. Hemen yaşam ekmeğiyle yaşam suyunu ona veriyorlar. Ve onun üzerine hemen İnanna canlanıyor. Canlanıyor, yukarıya çıkacak fakat arkasından Anunnakiler yetişiyor. Gidemezsin diyorlar. Yani sen buranın artık nüfusuna girdin. Sen buradan gidemezsin. Buradan gidebilmen için tek çaren buraya birisini getirip koyman diyorlar. Senin yerine birisi gelirse ancak o zaman sana izin verebiliriz diyorlar.
Ee, İnanna çıkıyor dışarıya. Peşinde tabii Anunnakiler. Ee, bakıyor sağa sola. E, tanrılar, bu büyük tanrılar değil ama bir küçük tanrı grubu. Tanrılar çuvallar giymiş üzerlerine, yerlerde sürünüyorlar. İşte tanrıça İnanna öldü, aşağıda kapalı kaldı filan diye böyle bir üzüntü içerisindeler. Geziyor onları, hiçbirine kıyamıyor. Yani hani siz gidin benim yerime yeraltı dünyasına, hiçbirine diyemiyor. Diyemeyince e, gezmeye devam ediyor, gezmeye devam ediyor. E, sonunda diyor ki ya bir de diyor hani kocası Dumuzi'nin yerine bir uğrayayım diyor. Hani sarayına, krallık sarayına uğrayayım, ona bir kral yaptı ya onu, oraya bir uğrayayım diyor. Gidiyor bakıyor oraya ki Dumuzi tören giysileri içerisinde, kraliyet giysileri içerisinde vur patlasın, çal oynasın, hiç hani hanımı gitmiş, ölmüş, yeraltı dünyasında filan hiç öyle bir dünyası yok. Gayet keyfi yerinde, hiç de bir üzüntü belirtisi yok. İnanna onu öyle görünce doğal olarak çıldırıyor. Doğal olarak diyorum yani kadın tabiatı tahmin edersiniz yani kocası rahat rahat kendi ölmüş, kocası da rahat rahat krallık sarayında oturuyor. Böyle bir dünya yok. Çıldırıyor ve anında Dumuzi'nin yeraltına gitmesine karar veriyor ve Anunnakilere onu teslim ediyor. Anunnakiler onu alıyorlar yaka paça. Götürmeye çalışıyorlar. Bu gidiyor ama tabii onlara karşı koyamıyor. Çünkü Anunnakileri de şöyle tasvir ediyor dizeler. Büyüklü küçüklü diyor. Yani büyüğü de var, küçüğü de var bunların. Ee, yani farklı cinsleri var demek ki. Ee, bu büyüklü küçüklü bunlar bunu sıkı sıkı yakalıyorlar. Şimdi giderken aklına arkadaşı Utu geliyor. Güneş tanrısı Utu geliyor. Bu sefer Utu'ya yalvarıyor. Sen benim arkadaşımsın diyor. E, ayrıyeten ben diyor kız kardeşinin kocasıyım diyor. Beni ne olur kurtar diyor. Bana diyor, o da ilginç bir anekdot. E, yılan ayakları ve yılan elleri ver de diyor. Ben diyor buradan diyor kaçıp gideyim diyor. Aşağı doğru indiriyorlar çünkü onu. Utu dayanamıyor. Hem arkadaşı hem de istediği bir damat. E, buna yılan ayakları ve yılan e, şeyleri veriyor, elleri veriyor. Şimdi yılan ayaklarını, yılan bacakları çıkıyor. Anunnakilerin elinden kurtuluyor ve kaçıyor. Geştinanna'nın evine gidiyor. Geştinanna rüya tanrıçası ve e, Dumuzi'nin kız kardeşi. Rüya tanrıçasının evine gidiyor. Evde saklanıyor bir müddet. Anunnakiler bir ara geliyor. Onu kırlara yatırıyor e, Geştinanna. Git diyor sen kırlarda saklan. Muhtemelen bir yılan haline geliyor Dumuzi. E, sen diyor kırlarda saklan. E, ben diyor onları oyalayacağım. Onları oyalıyor ama çok da bu arada eziyet görüyor. Anunnakiler ona eziyet ediyorlar yerini söylesin diye. E, ama söylemiyor inatla. Sonra kırlarda kardeşinin yanına gidiyor. E, o arada bir rüya görüyor.
Ve o rüyasını Geştinanna'ya anlatıyor. Geştinanna diyor ki sen diyor sonuçta diyor yakalanacaksın ve yeraltı dünyasına gideceğim, bu belli oldu diyor. Demeye kalmıyor. Bir müddet sonra gerçekten de Dumuzi yakalanıyor ve yeraltı dünyasına gönderiliyor. Şimdi yeraltı dünyasına gönderiliyor ama bu arada İnanna e, hani kocası gitti diye de üzülüyor. E, fevri hareket ettiğini düşünüyor. E, kocasını kurtarmanın yollarını arıyor. E, ama bir yolda bulamıyor. Yani ya kendisi gidecek ya onun yerine birisini gönderecek. Bir şekilde razı edebilir ama e, hani kim gidecek onun yerine? Sonunda öyle bir hale geliyor ki e, bu Geştinanna e, abisine yani işte Dumuzi ile altı ay o yeraltı dünyasında kalacak, altı ay öbürü yeraltı dünyasında kalacak ve bu şekilde Dumuzi altı ayı yeryüzünde, altı ayı da yer altında geçirecek. Böyle bir düzene geliyorlar sonuçta. Şimdi e, bu anlatım e, şu şekle bürünüyor. Bahar aylarında Dumuzi yer altından çıkıyor. Yer altından çıkıyor ve İnanna ile o başlangıçtaki dediğimiz evliliği yapıyor, kutsal evliliği yapıyor ve ondan sonra şehire bolluk bereket geliyor. İnanılmaz bir bolluk. Yani orada işte e, buğdaylar e, yetişiyor. Ondan sonra işte bu koyunlar yavruluyor, inekler yavruluyor ve bunlar e, bunlar etrafa, her tarafa bolluk bereket geliyor o evlilik esnasında. E, ve bu evliliklerin her yapıldığında İnanna'nın bakire olduğuna inanılıyor ve İnanna e, bu evliliği bu şekilde yapıyorlar. İşte dediğim gibi aynı e, şekilde de işte başrahibe evleniyor, tapınaklardakiler evleniyor filan ve bütün bu bolluk bereket bu şekilde e, kendisini gösteriyor. E, Dumuzi ile bir aradayken sonra sonbahar geldiği zaman da Dumuzi tekrar yer altına gidiyor ve e, hani bolluk, bereket her şey bitiyor. Hani tarlalarda bir şey kalmıyor, ağaçlarda meyve kalmıyor. İşte hayvanlar e, hepsi e, kış pozisyonuna geçiyor ve sonuç olarak bolluk ve bereket gidiyor. Tammuz ismi de, Dumuzi'nin Tammuz ismi de e, buradan geliyor. Yani Tammuz'dan sonraki zamanda e, bütün bunlar oluyor. Ama Mart, Nisan, e, Mayıs civarında da e, dışarıya çıkışı ve e, toprağın e, rahatlaması söz konusu. Buna baktığımız zaman da bu inancın e, daha sonrasında da devam ettiğini görüyoruz. Nasıl devam ediyor daha sonrasında? E, mesela Paskalya Bayramı'nı görüyoruz. Yani e, mesela Hristiyanlar Paskalya Bayramı, işte o bolluk, bereket, bahar aylarının gelişi e, Paskalya Bayramı ile kendisini gösteriyor. Hani dedim ya günümüze kadar geliyor bu işler diye. Bizim e, uygulamalarımıza baktığımız zaman da Hızır'la İlyas Peygamber'in buluşma zamanı, yani Hıdırellez zamanı. Yani Hıdırellez'den sonra yine bir bahar bayramı, yine bir toprağın uyanışı, yine bir her şeyin şenlenişi gibi anlatımlar söz konusu. Ee, şimdi biraz önce e, dedim ya hani e, müstehcen şiirler, anlatımlar kendisini gösterir Sümer'de diye.
E, bu konu Tevrat'ı inceleyenler için e, çok enteresan bir konu oluyor süreçte. Çünkü Sümer tabletleri henüz ortaya çıkmamış ama e, bunlar Tevrat'ın içerisinde incelerken görüyorlar ki e, Süleyman'ın Şarkılar Şarkısı diye bir bölümler var. Burada ne tarihle ilgili ne dinle ilgili olmayan birçok müstehcen şarkılar söz konusu. Ee, onun bir yerini bulamıyorlar. Ne zaman ki bu Sümer tabletleri ortaya çıkıyor, buradaki e, anlatımlara bakıyorlar. O zaman diyorlar ki aa evet işte oradaki olaylar aynen buraya da yansımış diye e, kendisini e, buluyorlar orada. Yani onu temellendirebiliyorlar. Ona rağmen e, Tevrat'ı düzenleyenler ki zaman zaman biliyorsunuz düzenlemeler oluyor, yeni esas düzenlemeleri söz konusu. Yine de bu bölümleri kaldırmıyorlar. O da bize şunu anlatıyor ki bu bolluk bereket mevzusu e, her zaman yaşamaya devam edecek. Şimdi baktığımızda İnanna ile Dumuzi'nin bu evliliği çeşitli noktalarda, çeşitli şekillerde kendisini gösteriyor. E, benim en çok güneydeki olay hoşuma gidiyor. Bu Basra Körfezi'ne doğru olan yerlerde e, böyle küçük baş hayvanların yetiştiği noktalarda, e, işte bu tahılların e, bol yetiştiği noktalarda e, onların evliliği söz konusu. Buradaki Dumuzi ile İnanna çok gençler. E, ben onu hep oradaki hikayeleri hep şeye benzetirim. E, Hint filmlerine benzetirim. E, öyle ki annelerinden babalarından izin alarak sokağa çıkacaklar. Ama anneleri babaları aileleri onlara sokağa çıksın diye izin vermiyorlar. Onun üzerine bunlar sokağa çıkmak için kaçıyorlar. Kaçıyorlar, aşklarını da şöyle yaşıyorlar. Dizeler şöyle dökülüyor. E, şarkılar söylüyorlar sokaklarda. E, işte koşuyorlar sağa sola. E, şarkılar söyleyerek koşuyorlar. E, böyle bir e, aşk e, görüntüsünü düşünün. Aralarındaki mektup alışverişini ve haberleşmeyi de bu e, Geştinan'la, yani Dumuzi'nin kız kardeşi yapıyor. Hani böyle de bir e, olay var. Yani oradaki o e, bolluk bereketin gelişindeki o aşkın yaşanmasında genç bir İnanna ve Dumuzi ile karşılaşıyoruz. Mesela daha büyük iç bölümlerde, iç kesimlerdekiler de büyükbaş hayvanlar. Aynı bizim bu hani Ankara, İç Anadolu gibi olan yerlerde büyükbaş hayvanlar söz konusu. E, oralardaki olaylar daha farklı. Daha sonra Sümer'de tanrılar gökyüzüne çekildiğinde mesela bir boğanın bir boğanın bütün bu yıldızları, bütün bu gezegenleri sürdüğünden bahsediliyor. Yani sonrasında zaten iki bin beş yüzlerden sonra tanrılar gökyüzüne çıktıktan sonra Sümer'de artık oranın o neşeli, o her şeye o her şeye sahip olan tavrı da değişiyor. Daha hüzünlü, Daha yaşamdan az zevk alan bir hale geliyor orada yaşayan topluluklar. Yani o şey gitmiş artık, o canlılık, bereket gitmiş. Zaten iki bin beş yüzlerden sonra da e, biliyorsunuz e, Sümer'in şehir devletleri yavaş yavaş yıkılmaya başlıyor. E, diğer hani e, diğer topluluklar ortaya çıkmaya başlıyor. Düşman topluluklar hani kendilerine gelmiş e, ve kendilerine hani normalde e, ticari ilişkilerde bulduğu, bulundukları diğer topluluklar artık onların kentlerini ele geçirmeye başlıyorlar ve yavaş yavaş Sümer'in de sonuna doğru gelmeye başlıyoruz. O tarihlerde de daha böyle hüzünlü hikayeler anlatılıyor. Sümerler biliyorsunuz sonuna kadar da yazmışlar bütün olanı biteni. E, ve hani Sümer yaşantısında biz e, bunların hepsini görebiliyoruz. Topluluğun nasıl yaşadığını da görebiliyoruz. Sümer çünkü kendi döneminin en büyük uygarlığı, öncesi yok demiştim. Sonrasında da sonrasındaki uygarlıklarda Sümer'den daha mı uygardı? Şüphem var. Çok medeni bir e, uygarlığı var Sümerlerin. E, hem hukuksal anlamda, hem eğitim anlamında, hem kadın hakları anlamında inanılmaz. Belki bir günde onları size burada anlatırım. E, inanılmaz bir yaşantılar var Sümerlerin. Ama bolluk bereket efsanesi bu e, İnanna ile Dumuzi'nin hikayesi en önemli anlatımlarından bir tanesidir. E, ve İnanna'nın yeraltı dünyasına inişi de aslına bakarsanız hakikaten e, beni de çok enterese ediyor oradaki bir takım anlatımlar. Çünkü dizeleri tek tek okumanızı tavsiye ederim. E, çok ilginç şeyler göreceksiniz. E, benden bugünlük bu kadar. Görüşmek dileğiyle.